Yarınların uçuşu nasıl olacak? İşte bu yeni buluşlar Farnborough Uluslararası Havacılık Fuarı'na damgasını vuruyor. Şimdilerde illüstrasyon eşliğinde tanıtılan teknolojik yenilikler önümüzdeki birkaç yıl içinde uygulanabilir projelere dönüşecek. Avrupa'nın en köklü üreticisi Airbus, kokpit içerisi için tasarlanan iPad'i tanıtıyor. Milyonlarca insanın kullandığı ve hayatı kolaylaştıran bu dokunmatik ekran cihaz, performans hesaplamaları ve bununla bağlantılı olarak uçağın kalkış düzeni için pilotlar tarafından da kullanılabilecek.
Nos enfants l'utilisent tous les
Çocuklarımız bunu gündelik hayatta kullanıyor. Bizim de aynı teknolojiyle Airbus kullanıcıları için böyle bir şey tasarlamamız lazım. Hayatı kolaylaştırması açısından harika bir şey. Özellikle kolay erişim ve veri işleyişi. Uluslararası Farnborough Havacılık Fuarı'nda yeni buluşlar için özel bir stand ayrıldı. Çoğunluğu Avrupalı üniversitelerden olmak üzere burada birçok yenilik tanıtılıyor. Bunlardan biri de İngiltere'nin Cardiff Üniversitesi.
The idea of this system is to pick up damage, so being able to very early on collect information about any damage in the structure and where it is and what kind of damage we've got.
Bu sistemin amacı hasarı ortadan kaldırmak. Yani gövdenin neresinde ve nasıl bir hasar olduğu konusunda önceden bilgi sahibi olmak. Gövdeye monte edilmiş sensörler var.
There are sensors actually embedded into the composite structure, and they pick up a wave that comes off the damage, a signal that comes off the damage as it grows.
Bu sensörler önceden haber vererek hasar dalgasını ortadan kaldırıyor. Sinyallerin artmasıyla sorunun büyüdüğünü görüyor ve aldığımız sonuçlarla hasarın nerede olduğunu tespit edebiliyoruz.
And by using that information, we can work out exactly where the damage is.
Geleceğin uzay aracı olan Virgin Galactic'in Spaceship Two isimli modeli ilk defa olmak üzere tam ölçekli olarak bu fuarda gösterime sunuldu. Spaceship Two hazır olduğunda ise uzay yolculuğu için 200 bin dolar vermek gerekecek.